Hayırlı akşamlar değerli dinleyenler, Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Kasım 2022 sayısından bir mülakatı paylaşacağız. İlim, tefekkür, tahsil ve maneviyat hakkında Osman Nûri TOPBAŞ Hocaefendi ile mülakat ancak onun adıyla başlığını taşıyor aktaracağımız bu mülakat. Muhterem efendim, zaman zaman Kur'an'ın ilim, akletme ve tefekkür etme hususundaki ayetlerinin farklı manalara çekilmeye çalışıldığını görüyoruz. Kur'an nasıl bir tefekküre davet ediyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir tefekküre davet ediyor? Rabbimizin ilk vahyi yaratan Rabbinin adıyla oku. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi, faydasız ilimden sana yaklaştırmayan bilgi yığınından sana sığınırım idrakiyle yaşamıştır. Çünkü gerçek ilim, Rabbe kul olabilmek ve Cenab-ı Hakk'ı kalpte tanıyabilmek, yani marifetullah'tan nasip alabilmek de mümkündür. Bu bakımdan okumanın özü, yaratan Rabbinin adıyla, onun namına, onun talimatlarını esas alarak, onun indirdiği vahyin muhtevasında. Tefekkür de böyle, ilim de böyle, akletmek de böyle, kulluk da böyle. Bugün felsefenin çıkmaz sokaklarında dolaşmak, nefsaniyetin emrine verilmiş cidalci aklı vahye karşı kullanmak asla Allah'ın emrettiği bir okuyuş değildir. Rabbimizin istediği bir tefekkür ve akletmek de katiyen bu değildir. Bilakis bu, Hz. Adem kıssasında gördüğümüz üzere İblisin başvurduğu ve kendisini helake sürükleyen çirkin bir yoldur. İdrak etmeli ki, gafil bir kimse çantasını diploma tomarlarıyla doldurmuş fakat Allah'tan uzak yaşıyorsa en koyu karanlıklar içinde kalmış bir cehalet hüsranındadır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de kainat kitabını okumamız, denizleri, dağları, ovaları, bütün mahlukatı, sonsuz nimetleri, ay ve güneşi, gece ve gündüzü, gökten indirilen yağmurları ve yerden biten nebatatı, yani ilahi azamet ve tecellilerini, kainattaki sonsuz ilahi akışları ve sonsuz güzide nakışları tefekkür etmemiz ve böylece Allah'a ram olmamız isteniyor. Sayısız mahlukattaki El-Musavvir ve El-Bari tecellilerini, sonsuz kudret nişanelerini okuyarak, Ya Rabbi, sen bunları boşuna yaratmadın, sana hakkıyla dost olabilmeyi bizlere nasip eyle diye iltica ve niyazda bulunarak ulvi tefekkürde derinleşebilmemiz isteniyor.
İnsanlığa verilmiş olan ilim, namütenahi, sonsuz ilmi ilahi karşısında bir kırıntı mesabesindedir. O kırıntı bilgiler daha birçok muamma karşısında aciz kalmaktadır. Zerreden küreye nice ilahi azamet tecellisi insanın idrakinin ötesindedir. Mesela mikro alemde atom, çekirdek, elektron, kuark derken idrakler yolun sonuna dayandı. Onun ötesini idrak edemez hale geldi. Makro alemde de kara deliklerin ötesine idrakler yetişmiyor. Galaksilerin, gök cisimlerinin adedini artık sayılar ifade edemez hale geliyor. Hasılı sonsuz alemlerde meknuz sonsuz alametler, deliller, sırlar, hikmetler, incelikler ve sonsuz hakikatler her daim bizlere idrak ettiriyor ki, bu muhteşem kusursuz eserlerin müessiri ve sanatkarı kim? Bunları yoktan var eden kim? Yaratan kim? Niye yarattı? Niçin var etti? Geliş nereden? Gidiş nereye? Hayat nedir? Ölüm nedir? Aklı selimle düşünelim. Ressamlar gördükleri tabiat sebebiyle ya onu taklitle ya bir takım hayali çizgilerle çeşitli tablolar meydana getirir ve galerilerde sergilerler. İnsanlar da bu kağıt tabloları takdirle hayran hayran temaşa ederler. Fakat kainatta Cenab-ı Hakk'ın emsalsiz gerçek tabloları karşısında aynı takdir hissini ekseriya duymazlar. Hele ki o ilahi sonsuz sanata karşı gözü perdeli kimseler onlara adeta alık, abuz ve nadan bir şekilde duygusuzca bakarak hiç görmemiş gibi geçip giderler. Ne acı gaflet ki bütün harikaları sıradan işler olarak telakki ederler. Ancak musaffa kalp sahibi olan hak dostları ise ressamın sırf namını devam ettirmek için vücuda getirdiği bu tablolar bir yana, asıl sanatkar yani Cenab-ı Hakk'ın o muazzam sanatı karşısında hayret ve heyecan duyan bir kalple yaşarlar. Kudret-i ilahiyenin tabiatta vücuda getirdiği sonsuz harikalardaki ilahi sanatı tefekkür etmenin zevkine ererler. Sermayesi aynı toprak olan bitkilerin rengarenk yaprak ve çiçeklerine, bunlardaki menevişlere, ağaçların renk, koku, lezzet ve şekilde sonsuz farklılık arz eden meyvelerine, ancak bir iki haftalık ömrü olduğu halde kelebeğin kanatlarındaki harika desenlere, insanın yaratılışındaki harikuladeliğe nazar ederler ve gözün görmesi, beynin idrak etmesi gibi sonsuz ilahi harikalar ve bunların lisan-ı hal denilen sırlı beyanlarına dikkat eder ve tefekküründe derinleşirler.
Böylece tefekkürü bir iman anahtarı olarak kullanırlar. Güçlü bir dalgıçın denizin her derinliğinde ayrı ayrı muhteşem manzaraları seyretmesi gibi, onlar da ilahi azamet nakışlarını temaşa ettikçe dehşet ve hayret içinde kalırlar. Cenab-ı Hak soruyor, sizi abes yarattığımızı ve hakikaten huzurumuza getirilmeyeceğinizi, nezdimizde hesap vermeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Allah Teala yine soruyor, hala akletmez misiniz? Hiç düşünmez misiniz? Ey akıl sahipleri, ibret alın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tefekkürü şöyle talim buyuruyor. Ebu Rezin el-Ukayli radıyallahu anh naklediyor. Bir gün, ey Allah'ın Resulü, Allah Teala mahlukatı yeniden nasıl diriltir? Bunun dünyadaki misali nedir diye sordum. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle bir sual sordular. Sen hiç kavminin yaşadığı vadiden kurak mevsimde geçmedin mi? Sonra bir kere de her tarafın yemyeşil olduğu bahar mevsiminde oraya uğramadın mı? Ben elbette deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediler. İşte bu Allah'ın yeniden yaratmasına delildir. Allah ölüleri de böyle diriltecektir. Resulullah Efendimizin bu temsilinde güzel bir tefekkür vardır. Hadisatı tefekkür nazarıyla okumak vardır. Bu tefekkürün içinde ruhaniyet ve maneviyat vardır. İbn Mesud radıyallahu anh Hazretleri buyuruyor. Biz yenilen lokmaların tesbihini duyar hale gelmiştik. Ebu Zer radıyallahu anh'ın şu sözleri ne kadar manidardır. Vallahi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahirete göçerken bizi öyle bir halde bırakmıştı ki, bir kuş gökte kanat çırpsa, onun bu hareketi bize Resulullah'ın bir hadisini hatırlatırdı. Çünkü alemlerin efendisi bize cennete yaklaştıran ve cehennemden de uzaklaştıran ne varsa hepsi size açıklanmıştır buyurmuştu. Hasılı bir mümin her işinde Allah'ın rızasını arar, tefekküründe de, ilminde de, tahsilinde de. Muhterem efendim, o halde Allah rızası nedir? Arzu ederseniz bir kıssayla cevap vermeye başlayalım. Adamın biri bir köle satın almıştı. Köle takva sahibi, salih bir mümindi. Eskiden savaş zaruretiyle kölelik vardı. İslam köleliği en insani bir hüviyette ıslah etti. Yediğinden yedirecek, giydiğinden giydirecek, işinde yardım edecek, daima azat etmeyi teşvik etti.
Bu kıssada kölenin efendisine karşı haliyle kulun Rabbine karşı hali arasında manidar bir mukayese mevcut. Efendisi bu salih hizmetkarı alıp evine götürünce aralarında şöyle bir konuşma geçti. Efendi, benim evimde neler yemek istersin? Köle, ne verirsen onu. Nasıl elbiseler giymek istersin? Ne giydirirsen onu. Evimin hangi odasında kalmak istersin? Hangi odada kalmamı istersen orada. Evimin hangi işlerini yapmak istersin? Hangi işleri yapmamı istersen onları. Bu son cevabın ardından efendi bir müddet tefekküre daldı ve gözlerinden süzülen yaşları silerken şöyle dedi. Keşke ben de kulu olduğum Rabbime böyle teslim olabilseydim. Daima onun rızasını arasaydım. O zaman ne kadar bahtiyar olurdum. Bu arada köle dedi ki, ey benim efendim, efendisinin yanında kölenin irade ve ihtiyarı olur mu? Bunun üzerine efendi şöyle dedi. Seni azat ediyorum. Allah için hürsün. Fakat benim yanımda kalmanı da arzu ediyorum. Ta ki canım ve malımla sana hizmet edeyim. Zira sen bana kulluk adabına dair büyük bir ders verdin. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu kıssanın akabinde buyurur ki, kim ki Allah'ı hakkıyla tanır, ona gerçek bir muhabbetle teslim olur, onun kendisi için takdir ettiği hale rıza gösterirse, onda ne irade kalır ne de ihtiyar. O artık yalnız şöyle der: Allah'tan onun muradı dışında bir istekte bulunmak benim neyime? Cenab-ı Hakk'ın nelerden razı olduğunu bize Kur'an-ı Kerim bildiriyor. Sünnet-i Seniyye bildiriyor. İman edip salih ameller işlememizden, güzel ahlakı sergilememizden razı oluyor. Bunların zıtlarındansa asla razı değil. Cahiliye insanı yahut küresel güçlerin ürettiği gafil insan tipi ise nefsani arzularının peşinden koşuyor. Haşa Allah Teala onu hoşnut kılmak zorundaymış gibi davranıyor. Cenab-ı Hak insanı hesaba çekecek, verdiği nimetlerin her birinden sual soracak. Gafil insan haşa Rabbini sorgulamaya kalkıyor. Deizm, ateizm vesaire bunlar üretiliyor. Çünkü gafil insan daima nefsini razı ve tatmin etmeye çalışıyor. Halbuki Mevlana Hazretlerinin buyurduğu gibi nefsi emmarede cehennem sıfatı vardır. O hiçbir zaman nefsani arzulara doymaz, huzura da kavuşamaz. İnsan huzura ancak Rabbini zikrederek, onun rızasını arayarak kavuşabilir. Ayet-i kerimede buyrulur. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur, huzura kavuşur.
İtminana eren, huzura kavuşan yani mutmainne seviyesine ulaşan nefsi ise Cenab-ı Hak cennetine davet ediyor, ondan razı oluyor. Muhterem efendim, dinimizde bilhassa tasavvuf büyüklerinin tesis ettikleri dergahlarda, usullerde ve yollarda buyurduğunuz üzere muazzam bir manevi eğitim sahası mevcut. İnsanı huzura ve itminana eriştiren, ruhaniyetini artıran çok faydalı usuller var. Bunların hepsi de bize, medeniyetimize ait. Buna rağmen duyuyor ve üzülüyoruz ki, ülkemizde bazı cahil insanlarımız yoga, meditasyon, şu veya bu terapi adı altında uzak doğu menşeli yollara başvuruyorlar. Onlar da şifa veya huzur arıyorlar. Bazen bulduklarını zannediyorlar. Bunlar hakkında neler söylemek icap eder? Bir gün Hazreti Ömer elinde bir arkadaşından aldığı Tevrat yazılı yapraklar olduğu halde Peygamberimizin yanına geldi. Peygamber Efendimiz bu hale üzüldü. Mübarek çehresi değişti. Hatasını anlayan Hazreti Ömer hemen büyük bir aşkla Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, imam olarak Kur'an'dan razı olduk dedi. Bunun üzerine Allah Resulü'nün yüzünde güller açtı, üzüntüsü gitti. Sonra da Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyurdu. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, eğer Musa aleyhisselam aranızda olup da ona uyarak beni terk etseydiniz, derin bir dalalete düşmüş olurdunuz. Siz ümmetler içinde benim nasibimsiniz. Ben de peygamberler içinde sizin nasibinizim. Bu ikaz çok mühim. Bir İslam şahsiyeti tesis ediliyor. Ezanında, orucunda, bayramında, sevincinde, üzüntüsünde, tedavisinde, cenaze tekfininde vesaire her şeyinde kendine mahsus olacak. Başkasını taklit etmeyecek, şahsiyetini zedelemeyecek. Cenab-ı Hak her Fatiha'da sırat-ı müstakimde kalmamızı isteyerek bize şöyle dua ettiriyor. Nimet verdiklerinin yoluna bizi eriştir. Yani bizi peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber eyle. Onların yolundan gidenlerden eyle. Gazabına uğrayanların ve dalalete düşenlerin halinden, yani hak yoldan sapanların yolundansa bizi muhafaza eyle. Yoga, meditasyon gibi şeylerin alındığı yer batıl uzak doğu dinleri. Bunlar putperest, binlerce tanrı uyduran, reenkarnasyona inanan, ineğe tazim gösteren ve ölülerini yakan batıl inançlar. Buradan bir şifa ve huzur umulur mu?
Ama biz hissettik diyorlar. O hissettikleri bir halüsinasyon, nefsani bir haz, bir aldatmaca, ruha ise zehir saçan, mümin kalbe çok zarar veren birer uyuşturucu. Freud ve benzerlerinin ortaya attığı psikanaliz, psikoloji, terapi ve benzerleri de böyle. Bunların kökü de felsefenin çıkmaz sokakları ve muharref Hristiyanlığın ve Yahudiliğin bozuk akidesiyle malul, müteverrim tatbikatları. Halbuki İslam muhteşemdir, ikmal ve itmam olunmuştur. İslam'da bir insanın ihtiyaç duyacağı ruhi, zihni ve bedeni her türlü şifa ve deva mevcuttur. İslam'ın hiçbir başka akide veya sistemle telife ihtiyacı yoktur. Bunun cevazı da yoktur. Zira İslam mükemmeldir, muhteşemdir. Tavize ve protez nev'inden bir desteğe ihtiyaç hissetmez. Huzur ve derman arayan kardeşlerimiz hacet namazı kılsın. Cenab-ı Hak namazla yardım isteyin buyurmuyor mu? Peygamberimiz bir müşkülle karşılaşınca derhal namaza iltica ederdi. Namaz için gözümün nuru buyururdu. Kararsız kalan kardeşlerimiz istihare namazı kılsın. Şifa arayan Kur'an okusun. İbn Abbas Hazretlerinin devemin yularını kaybetsem Kur'an'da bulurum dediği rivayet edilir. Başlarına gelen ağır imtihanları hafifletmek ve kolaylaştırmak, belki bertaraf etmek isteyen kardeşlerimiz bol bol sadaka versin. Kurban ibadetiyle kardeşlerinin derdine çare olsun. Her türlü maddi manevi sıkıntılara karşı seherlerde istiğfara, kelime-i tevhide, salavata ve zikrullah'a koşsun. Fakat bir mümin haramlarda şifa aramasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor: Allah'ın haram kıldığı bir şeyde şifa yoktur. Nasıl bir Müslüman hastalıklarına içkide, alkolde ve uyuşturucuda tedavi aramazsa, aramaması gerekirse psikolojik ihtiyaçları içinde yoga, terapi ve benzeri şeylerde şifa aramaması lazım gelir. Çünkü bunlar nefse verilen bir rüşvet olur. Nefis o rüşveti alınca arkasını ister. Gayrimüslimlerin yanlışlarını ve dalaletlerini hoş görmek imana zarar verir. Yani sadece yoga faydalıdır cümlesi bile kalbimizde bir çatlak oluşturur. Çünkü İslam zirvedir, mükemmeldir ve asla batıla, zulme, isyana ve dalalete ılımlı ve uyumlu olması düşünülemez. Bir mümin dünyadayken kimlerle ünsiyet edeceğini gayet iyi bilmelidir. Peygamber Efendimizin herhangi bir topluluğa benzemeye çalışan onlardandır hadisi şerifini unutmamalıdır.
Muhterem efendim, günümüzde şikayet ettiğimiz menfi haller hep çevreden geliyor. Mütedeyyin ailelerin evlatları dahi menfi tuzaklara muhit yüzünden düşebiliyor. Kendimizi ve evlatlarımızı bu zararlardan muhafaza edebilmek için nasıl bir çevre oluşturmalıyız? İnsan kelimesi bile ünsiyetten gelir. İnsan çevresinden çok tesir alan, taklit ve hayranlıkla öğrenen ve hayran olduğu şeye dönüşen bir varlıktır. Böyle olunca güzel yerlerden feyiz ve ruhaniyet gelir, yanlış yerlerden kasvet ve nefsaniyet gelir. Bu gözle görünmeyen hakikati zamanımızın insanı yine gözle görülmeyen radyasyonla mukayese edebilir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerde buyurur. Zalimler, kafirler topluluğuyla oturma. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini yahut onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman kafirlerle beraber oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Hz. Mevlana buyurur. Allah'la oturup kalkmak isteyen kişi velilerin huzurunda otursun. Velilerin huzurundan kesilirsen helak oldun gitti. Bu itibarla oturacağımız muhiti seçmemiz çok mühim. Mümkün mertebe ev tutarken veya ev alırken salih ve saliha komşuların bulunmasına ve camiye yakın olmasına dikkat edeceğiz. Bu husus o kadar mühim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ölülerinizi salih insanların arasına defnediniz. Ev minare gölgesinde, komşularda salih insanlar, fakat evin içine televizyon ve internet vasıtasıyla dünyanın dört bir yanından şeytani pencereler, fahşaya kapılar açılıyor. Yine menfi tesirler bir kanalizasyon gibi evlere akmış oluyor. Maneviyatını muhafaza etmek mecburiyetinde olan bir mümin, bu cihazları da mutlaka mümince kullanmanın ve sınırlamanın yolunu bulmalıdır. Ev kadar iş çevresi ve mektep çevresi de çok mühim. Meslek seçerken de, tahsili tayin ederken de güzel bir muhit hakikatine riayet etmek şart. Zamanımızda tam bir cahiliye devri yaşanıyor. Küresel güçler memleketleri işgal edip tahrip ettikleri gibi insanların ruhlarını ve kalplerini de işgal edip zehirliyor. Televizyon, internet, moda ve reklamların kirli ve zehirli propagandalarıyla insanları robotlara çeviriyor, vicdanları kurutuyor, gönülleri dumura uğratıyor. Bilhassa ahireti unutturmaya çalışıyor, aile hayatını tahrip ediyor.
Bu cahiliye o kadar kuvvetli bir kasırga gibi esiyor ki onu tamamen ortadan kaldırmak ve bu rezil cereyanları tamamen durdurmak neredeyse imkansız gibi görünüyor. Bu ağır tabloda insanları ben ne yapabilirim ki noktasında ümitsizliğe ve çaresizliğe sevk ediyor. Halbuki biz kendimizi, nesillerimizi ve ulaşabildiklerimizi bu cahiliyeden korumaya gayret edeceğiz. Yüksek bir dağın üzerinden bir akarsuyu aktarmak zordur. Hatta neredeyse imkansızdır. Fakat sular kıvrıla kıvrıla etrafını dolaşarak bir yol bulur ve menziline ulaşır. Bizler de bu meşakkate talip olacağız. Zorluklara ve fedakarlıklara koşacağız. Mükafatına inşallah nail olacağız. Bu küresel güçlerin taarruzlarına, bu cahiliye tasallutuna karşı tek çaremiz Resulullah Efendimizin üsve-i hasene olan hayatıdır. Resulullah Efendimizin hayatından eşsiz faziletleri, muhteşem misalleri evlatlarımıza, nesillerimize ve ulaşabildiğimiz herkese temaşa ettirmektir. İlkokulda, ortaokulda, lisede ve üniversite yıllarında evlatları maneviyatla, güzel ahlakla yetiştirmektir. Siyer-i Nebi'yi sadece bir kronoloji halinde değil, maneviyatı, heyecanı, şuuru ve muhabbetiyle tahsil ettirmektir. Peygamberimizin faziletlerini yaşayışının en güzide misalleri içinde seyrettirmektir. Maalesef bugün sokaklar kapıp götürüyor. Mazimizde çocuğu koruyan anne baba vardı. Fazilet ve firaset sahibi gün görmüş aile büyükleri vardı. Haya ve iffet içinde yaşayan ve evlatları terbiye eden bir mahalle vardı. Bunlar bugün maalesef kayboldu. Bu kaybolanları telafi edecek mahiyette bir gayretle evlatların dünyasına girebilmeli, onları Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin muhteşem siretiyle buluşturmalıyız. Muhterem efendim, evlatların Kur'an kursuna gönderilmesinin çok ehemmiyetli olduğunu sık sık dile getiriyorsunuz. Kur'an kursuna olan bu ihtiyacı izah eder misiniz? Evlatlar anne babaya emanettir. Onlara kazandırmaları gereken en mühim vazife de 5 vakit namazı düzenli bir şekilde kılabilmeleridir. Malum namazın rükünleri var. Zaruret sebebiyle kıyamsız bir namaz olur ancak kıraatsiz bir namaz olmaz. Kur'an kıraati ise ancak belirli bir müddet üzerinde durularak kazanılabilecek bir eğitimdir. Evladımız hem Kur'an'ı düzgün okuyabilmeli, asgari bir Kur'an ezberine sahip olmalı, hem de temel bir İslami kültüre sahip olmalı, akaidini bilmeli, ilmi halini öğrenmeli. Bilhassa Resulullah Efendimizin hayatını, siyer-i nebisini bütün faziletleriyle yaşayarak ve hissederek öğrenmeli.
Her şeyi her anne baba veremez. Evladımız salih şahsiyetleri tanımalı, salih arkadaşlar edinmeli. Cemaatle namaz kılmalı, takvalı gençler görmeli. Ayetleri Cenab-ı Hakk'a iltica halinde okumalı. Hafızlık proje şeklinde dersleri takviye edilmiş İmam Hatip ortaokulları dışında hiçbir mektepte evlatlarımız bu eğitimi alamıyor. Normal bir İmam Hatiplerde bile kafi bir Kur'an eğitimi verilemediği ifade ediliyor. Hususen Fen ve Anadolu Lisesi'ne yahut hususi liselere gönderilecek evlatlarsa en azından bundan önce tam bir yıl Kur'an kursunda okusun, bir temel elde etsin diye buna teşvik ediyorum. Arzu ettiğimiz ve tavsiye ettiğimizse bütün eğitimin uhrevi bir eğitim çerçevesinde yürütülmesidir. Bilhassa günümüzde dünyevi eğitim, uhrevi bir eğitimin muhtevası altında verilmezse evlatlar ziyan oluyor. Muhterem efendim, günümüzde bilhassa evlatlarımızı, yeni nesillerimizi çok alakadar eden ilim, tefekkür ve tahsil mevzularındaki suallerimize çok kıymetli ve gönülleri tenvir eden cevaplar verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Mülakatımızı müsaadelerinizle bir sayı daha genişletmek arzusundayız. Kabulünüze müteşekkir oluruz. Ben teşekkür ederim. Nesiller hususunda yapılması gereken vazifeler zamanımızda farz-ı kifaye değil, artık farz-ı ayn hükmünü almıştır. Yani her birimiz kendi imkanlarımız nispetinde gayret etmeliyiz. Gayret edenlere destek olmalıyız ve güç vermeliyiz. Rabbimiz bizleri ve nesillerimizi İslam'ın iki cihana hayat veren mükemmel esaslarını idrak eden, ihya eden, yaşayan ve yaşatanlardan eylesin. Bu müstesna kıymetlerden habersiz kalıp da faydasız ilimlerin, dünya ufkunu aşamamış sözde tahsillerin ve sahte maneviyat tuzaklarının girdaplarına düşmek tehlikesinden ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun. Amin. Değerli dinleyenlerimiz, Yüzakı Dergisi'nin Kasım 2022 sayısından İlim, TEFEKKÜR, TAHSİL ve MÂNEVİYAT hakkında Osman Nûri TOPBAŞ Hocaefendi ile Mülâkat, ancak onun adıyla başlıklı mülakatı paylaştık. Böylelikle biz ayrılan süreyi noktalıyoruz. Geceniz hayır olsun. Hoşça kalın.